Mahkeme sonuçlanınca ne yapacaktınız peki?
Oldu.
Üzgünsün ha. Bari yalan söyleme Alpay. Senin yüzünden mesleğimden utanır oldum.
Tek suçlu benmişim gibi davranma bana.
Değil misin? Kızı kurtarabilirdik, yaşayabilirdi. Hatanı kabul etseydin şimdi hayatta olacaktı.
Her şeyi benim üzerime yıkmaktan vazgeç artık. Senin suçun yok muydu?
Tek suçum onu sana göndermekti. Onun katili sensin Alpay.
Suçlu çıkacağın için çıldırdın tabii. Bir de asla doktorluk yapamayacaksın.
Suçu bana atarak kurtulacağını sanıyorsan yanılıyorsun Alpay. Sana yemin olsun ömrümün sonuna kadar peşinde olacağım. Aynı şeyi bir daha başkalarına yapamayacaksın.
Allah kahretsin.
Sinirden burnum kanamıştı. Ben de çekip gittim.
Her şey olup bittikten sonra öylesine çekip gittiniz, öyle mi?
İnanın yanlış iz üzerindesiniz. Alpay'ı ben öldürmedim.
Sen öldürmediysen kim öldürdü?
Karısına neden sormuyorsunuz?
Karısına mı?
Evet, Alpay Simi'nin bir ilişkisi olduğundan şüpheleniyordu.
Sekreteri de aynı şeyi söyledi. Sanırım Burak Bey'den şüpheleniyormuş.
Burak mı? Doktor Burak mı?
Evet, Alpay'ın asistanı.
Sanmıyorum. Bence Simi'nin spor hocasıyla ilişkisi vardı.
Spor hocası mı?
Evet, onları birkaç kez cimde gördüm. Çok samimiydiler.
Tanıyor musunuz bu adamı?
Evet, Okay, Okay Alacalı.
Adresi? Adresini biliyor musunuz?
Bilmiyorum ama çalıştığı spor salonundan bulabilirsiniz.